Vecihi Hürkuş. Eminim çoğunuz bu ismi bir yerlerde duydunuz. Kendisi Türk havacılığının öncülerinden. İşte bugün ömrünü havacılığa adamış bu efsanevi adam hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. on sekiz Ocak bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'da doğdu. Vecihi çok enerjik ve hiperaktif bir çocuktu. Ayrıca sanata da çok düşkündü. Bu yüzden Tophane Sanat Okulu'na girdi ve oradan mezun oldu. bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Savaşı'na gönüllü olarak katıldı. Savaştan sonra Ordu Komutanlığı tarafından İstanbul'a atandı. Uçaklara çok büyük ilgi duymaya başlayan Vecihi, Tayyare Makinist Mektebi'ne girdi. Mezun olduktan hemen sonra Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesine gönderildi. Burada uçuş esnasında yaşanılan kaza neticesinde pilot yüzbaşı Mehmet Ali'nin bacakları kırıldı ve makinist astsubay Vecihi yaralandı. Bu kaza sonrasında yaralandığı için İstanbul'a gönderildi. Kazadan oldukça etkilenen Vecihi, pilot olmak için yanıp tutuşuyordu adeta. İyileştikten hemen sonra İstanbul Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne girdi ve pilotaj eğitimi almaya başladı. Pilot sertifikasını alır almaz bin dokuz yüz on yedide Kafkasya cephesinde yedinci Tayyare Bölüğü'ne katıldı. Burada Rus uçaklarıyla çok sayıda it dalaşı yaptı. Kafkasya cephesinde bir Rus uçağını düşüren ilk pilot oldu. sekiz Ekim bin dokuz yüz on yedi tarihinde yine böyle bir it dalaşı esnasında uçağı Rus uçakları tarafından isabet aldı ve Rus bölgesine düştü. İyi bir pilot olan Vecihi uçağını yaktı ve Rusların bundan yararlanmasını engelledi. Çünkü esir düşeceğini biliyordu. Savaş esiri olarak Hazar Denizi'nde bulunan Nargin Adası'na gönderildi. Burada bulunan Azeri Türklerinin yardımıyla bir çamaşır teknesi elde edip adadan kaçmayı başardı. Ancak yolun yarısında soğuk hava ve şiddetli dalgalardan dolayı çamaşır teknesi kullanılamaz hale geldi. Yüzerek yoluna devam eden Vecihi, İran üzerinden Türk topraklarına ulaşmayı başardı. İstanbul'a gelerek İstanbul Hava Müdafaa Bölüğü'ne tayin oldu. İstanbul'dan gizlice Konya'ya gidip Kurtuluş Savaşı'na katıldı. Savaşın ardından İzmir'de genç pilot adaylarına eğitim verdi. bin dokuz yüz yirmi üçte Yunanistan'dan ele geçirilen motorlarla ilk Türk uçağı olan Vecihi K altı isimli uçağı üretti. Uçak için sertifika almak istedi fakat ülkesinde ona bu konuda yardımcı olacak bir makam yoktu.
yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte Vecihi K altı ile başarılı bir uçuş yaptıktan sonra izinsiz uçtuğu için cezalandırıldı. İstifa edip Ankara'ya geldi ve Türk Tayyare Cemiyeti'nin kurucularından biri oldu. Burada Türk halkına havacılığı sevdirmek için çeşitli uçuşlar yaptı. Daha sonra Avrupa'ya giderek birçok uçak ile uçma imkanı buldu. Türkiye'ye döndüğünde bin dokuz yüz yirmi yedide Tomtaş tarafından üretilen Junkers F on üç ve Junkers G yirmi dört uçaklarıyla Kayseri-Ankara arası uçuşlar ile Türkiye'nin ilk hava yolları uçuşlarını da icra etmiş oldu. Sonradan üretmiş olduğu Vecihi on dört uçağı Türkiye'den yine sertifika alamadı. Bunun üzerine Çekoslovakya'dan sertifika aldı. Fakat uçağı bir yıl sonra Türkiye'de uçuştan men edildi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu kurdu. Bu esnada Nuri Demirağ için Nuri Bey veya Vecihi on altı isimli bir uçak üretti. Aynı zaman diliminde Vecihi on beş uçağını da imal ederek otuz Ağustos bin dokuz yüz otuz üçte bu uçaklarla bir gösteri uçuşu yaptı. bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'ün talimatı ile Ankara'ya geldi ve Türk Kuşu isimli bir projede yer aldı. Burada havacılık ile ilgilenen gençlerle çalıştı, yeni tesisler kurdu ve öğrencilerinin çoğunu yurt dışına eğitime gönderdi. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Kanatlılar Birliği'ni kurarak gençleri tekrardan havacılığa özendirmeye çalıştı. bin dokuz yüz elli dörtte Türk Hava Yolları'nın kullanmadığı sekiz adet uçağı satın alarak Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu ve bölgesel uçuşlar yaptı. Lakin bir takım sebeplerden dolayı uçaklar uçuştan men edildi. Yıllar içinde birçok ilke imza atmasına rağmen hayatının son yılları sigorta ve kredi şirketlerinin borçlarıyla doluydu. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Ankara'da anılarını yazarken beyin kanaması geçirdi ve hayata gözlerini yumdu. Kendisini saygıyla anıyoruz.